Değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi benim bir Megane'la sorunum var. Megane 1 99 model. Parçalarını buldum. Şimdi onları takacağım. Bilgi amaçlı size de göstermek istiyorum. Şimdi aracım geç çalışıyor. Şu anda çalışmadı daha doğrusu. Ama sürekli geç çalışıyordu. Bunu ustalar dediler ki işte benzin pompasındandır, işte şamandırayla beraber değişmesi falan da lazım dediler. Şimdi ben bir de şöyle bir sıkıntım vardı. Rolanti motoru. Şurada gördüğünüz, göstersene Metin. Yakınlaş abi. Rolanti motoru. Bu gördüğünüz orijinal arkadaşlar. Arabanın üzerinden çıkmış parça. Temiz dene dedi usta. Oradaki beni bir yere gönderdi usta. Şanzımancı Adana'da yerinde tarif edeyim. Adana'daki arkadaşlar yerine gitsin. Oradan parçalarını alabilir. Orijinal parçalarını. Tabi çıkma biliyorsunuz. Şakir Paşa'nın içinden giderken sanayiye girmeden bir köprü var arkadaşlar. O köprüye varmadan beride solda 2-3 dükkan beride solda şanzımancı tabelası sarı üstünde siyah yazılarla görürsünüz zaten orası girişi. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi bunu da takacağız. Orijinal parçayı deneyeceğiz. Rolanti dengesiz çalışıyordu zaten. Şimdi bu parçayı da şöyle Metin yaklaşsana. Bakın şurada tam şurayı göster. Parça burada gördüğünüz gibi. Ben şimdi şuradan bunu çıkarttım. Şimdi bu parça usta baktı. Veren arkadaş denedi. Çalışıyor dedi. Bir dene dedi. Eğer dedi bundan değilse dedi, o zaman benzin pompanı değiştirirsin dedi. Şimdi bize tarif etti nasıl söküleceğini. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Evet, söktük. Şimdi parçamızı şuradan kaldırabiliriz. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi şu parçamızı aynı şekilde buraya arkadaşlar basıyorsunuz sadece. Tık diye ses geldi zaten. Şimdi şu parçamızı tekrar yerine takacağız. Takabilirsek. Evet. Kardeşim bana yardım edelim. Motor biraz sıcak. Elimde yok. Biraz var arkadaşlar. Evet. Evet, parçamız yok. Hayır. Yanlış oldu arkadaşlar. Yanlış oldu. Buradan gelecek. Bakın niye söyledim yanlış yaptım. İnsan inşallah aşınmaz. Önemli. Açsam olur. Sıcak bir şey yapamıyorum. Evet, şöyle.
Gavur nasıl bir şey yapıyormuş?
Şuradan açmak gerekiyor abi.
Evet, şimdi. Evet. Şimdi bu iş tamam. Bu kadar. Şimdi çalıştıralım, çalışacak mı? Benzini çekene kadar biraz zorlayacak. Abi bu sağlam. Arkadaşlar öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şurayı hemen göster. Yakın çekim yap şuradan babacığım. Şu parçamızı, şu gördüğünüz kelepçe mi, klips mi neyse artık. Buradaki parçamızı bu taraftan takmaya çalışmıştık. Ters takıyormuşuz. Bu taraftan takılıyormuş arkadaşlar. Önce o şekildeydi. Ben de o şekilde olduğunu sanmıştım. Doğrusu buymuş arkadaşlar. İkincisi de tabela demiştim. Sarı tabela, sarı değil tabela, beyazmış tabela. Şu kadar bir şey bir tabela arkadaşlar asılı. O şanzımancının yeri, orijinal parçalarını bulabileceğiniz yer. Şu gördüğünüz rolanti motoru. Bunda orijinal arkadaşlar. Bunu aldık, taktık. Rolanti sorunumuz çözüldü. 10'da sabit çalışıyor. Bazen 11 falan oluyor ama eskisine göre çok iyi arkadaşlar. Şimdi asıl arabamızın çalışmamasının nedenine geldik. Şimdi biz benzin pompasından diye tamirci arkadaş söylemişti. Önce dedi ki bu şu parçamız, yani geri dönüş valfi, benzin geri dönüş valfi şuradaki. Bunu dedi bir kontrol edelim dedi. Biz nasıl kontrol ettik? Arkadaş bunu satarken bana orijinalini şöyle yapmıştı. İki ucu var zaten. Ağzına koydu, çekiyor, vakumluyor. Dilini yapıştırıp çıkartıyor. Dilini tutuyor arkadaşlar, dilini bırakmıyor. İki ucu da aynı şekilde bırakmıyorsa bu geri dönüş valfi sağlam demektir. Eğer bunu değiştir derlerse bunun testini bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi asıl arabanın çalışmamasının sebebi. Şimdi arabamız nasıl çalışıyordu? Birkaç defa kontak çevirerek ya da 5 defa, 4 defa, bazen 2 defa kontağı çevirip açıp basıp basıp çalışmıyordu. Hı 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 ediyordu ama araba çalışmıyordu.
Tabi sonunda çalışıyordu ama en son artık çalışmayı bıraktı. Şu parçamız krank sensörü arkadaşlar. Bakın yeri şurada, gel. Kızım şuradan göster. Bak parçamız burada arkadaşlar. Buraya takılı. Bu bu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde bu ters duruyor. Şurada şu koskoca motor, geri çek bak, koskoca motor. Araba neden çalışmıyormuş biliyor musunuz? Bakın ucunda küçücük bir parça var. Yakın çekim yap. Görüyor musunuz? Şunun ucunu arkadaş dedi ki bu arızalı. Ama dedi ben dedi bunu bir şurayı bir temizleyeyim bir takayım şansına çalışırsa dedi. Arkadaşlar şurayı temizledi şöyle tertemiz etti, taktı, araba çalıştı. İnanıyor musunuz? Şu gördüğünüz küçücük parça kocaman arabayı çalıştırdı. Ben şok. Yani şu 200 TL'ymiş. Artık bu da Çin malıdır herhalde. Ama bu arabanın parçalarını verirken arkadaş bundan bir tane daha vermişti bana. Yenisi vardı. Onu da kaybettim. Ne yaptım? Bulamadım. Bilmiyorum. İki tane vardı içinde verdikleri parçanın içerisinde. Yani eğer arabanız çalışmaz ise bu şekilde, yani benim dediğim arızalar şeklinde. Tabii öncelikle onlara bakın. Ama şu krank sensörüne mutlaka bakın. Sonra yoksa 1600 TL'ye benzin pompasını değiştirirsiniz. Üstüne de bir de ustalık parası verirsiniz. Yazık günah. Ben 5 kuruş vermeden sadece elektrikçi geldi. Çalıştığım yerde araba çalışmamıştı. 200 TL tespitini yaptı arkadaş. 200 TL verdim sağ olsun. Temizledi, taktı, çalışıyor. O günden beri de çalışıyor arkadaş. Hiçbir sıkıntımız yok. Kurtulduk. Benzin pompasını değiştirmeden, yok şurasından yok burasından kurtulduk. Yani arkadaşlar velhasıl söyleyeceklerim bu kadar. Arabamız artık çalışıyor. Sizler için de umarım bir faydalı bir video olmuştur. Biz bu dertten kurtulduk. Eğer bir sıkıntınız varsa siz de bu şekilde derdinizden kurtulursunuz. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Hoşça kalın.